Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde size tartımlar hakkında bilgiler anlatacağım. Ee, şimdi e, burada hani Van, İzmir e, benzetmeleri yapılmıştır. Bunlar normalde müzikte böyle bir şey yoktur. Çünkü e, insanlar, yani müzik öğrencileri daha iyi anlasın diye e, böyle bir benzetme yapılmıştır. Şimdi size Van tartımını göstermek istiyorum. Van tartımımız bu şekilde. Şimdi İzmir'i göstermek istiyorum. İzmir bu şekilde. Gelibolu, Ankara da böyle. Karaman, Bursa, Uşak, Cebeci ve arkadaşlar e, bu işaretimizin anlamı da e, bunu yazan kişi size bırakıyor tartımını. Yani istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Bu şekilde. Ee, burada e, virgülle gösterilenler yani şey anlamına geliyor. Burada nefes alacaksınız. İşte burada da yapı çalarken nefes alacaksınız. Bunlar ne diye sorsanız bunlar da aynı anlama geliyor. Ee, oralarda nefes almanız lazım. Ee, ha, bu da e, deyim bağı anlamına geliyor. Yani e, notayı birbirine bütün bir şekilde çalacaksınız. Bir olacak yani. Göstereyim bunu da.
Bu şekilde. Şimdi de size arkadaşlar notaların üzerinde yanına gelen değiştirici işaretlerden bahsedeceğim. Bu arkadaşlar bunun adı diyezimiz. Ee, önüne geldiği notayı yarım ses tizleştiriyor. Yani inceltiyor. Bu da arkadaşlar bemol. Bu da önüne geldiği notayı yarım ses pesleştiriyor. Yani kalınlaştırıyor. Bu da natürel işaretimiz arkadaşlar. Yani e, arıza almış notayı doğal haline çeviriyor. Getiriyor. E, bu da arkadaşlar çift diyez. Onun anlamı da önüne geldiği notayı bir tam ses tizleştiriyor. Yani inceltiyor. Bu da bemol. Bu da önüne geldiği notayı bir tam ses pesleştiriyor. Yani kalınlaştırıyor. Bu da natürel işaretimiz arkadaşlar. Önüne geldiği notayı eğer e, bir tam ses arızası varsa onu kendi haline getiriyor. Bir de arkadaşlar dikkat etmeniz gereken husus, arıza işaretleri e, notanın bu tarafına gelmez. Genelde çok karıştırılıyor bu. Hemen önüne koymanız lazım. Bu da arkadaşlar e, nokta var notamızın yanında. Bu da şu anlama geliyor. Yani bu dört vuruş ya. Hani bu birlik notamız dört vuruşa eşitti. Nokta geldiği zaman kendisinin yarısı kadar e, uzatıyoruz. Yani iki vuruş da ek- ekliyoruz. Ne oluyor? Altı vuruş. Bu da ikilik notamız. Yanına nokta gelmiş. Bunda da bir vuruş ekliyoruz. Yani ne oluyor toplamda? Üç vuruş. Bunda da e, bu da dörtlük notum, notamız. Buna da nokta gelmiş. Bu da e, yarım ses uzatıyoruz. Bir buçuk vuruş ediyor bu da. Şimdi size e, yan flütteki halini göstereyim. E, birlik notayı gösteriyorum.
Şimdi ikilik nota. Bu şekilde. Şimdi dörtlük nota. Bu şekilde uzatıyoruz bunları da. Bir de bu nokta mesela altına gelmiş. Bunda, bunda da kesik şekilde çalıyoruz. Ee, bunun adı da e, staccato. Onu da göstereyim. Mesela noktasız böyle oluyor. Noktalı bu şekilde. Hmm, anlatacaklarım bu kadar.